Geçtiğimiz yılın ağustos ayı FNAF'ın onuncu yıl dönümüydü. Bunun üzerine de uzun süredir beklenilen bir işbirliği sonunda duyuruldu. Dead by Daylight'la FNAF. Ama şöyle ufak bir sıkıntı var. İşbirliğinin duyurulmasının üzerinden neredeyse on ay geçmesine rağmen elimizde bununla alakalı hiçbir şey yok. Bu yüzden de ben bu videoda fnaf karakterlerini Dead by Daylight'ta katil olma olasılıklarına göre sıralayacağım ve katman listesine koyacağım. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Şimdi tier listimize başlamadan önce şuradaki katmanlara bir bakalım. Çok iyi olur, güzel olurdu, fark etmez, olmasa daha iyi ve lütfen olma. Bu videoda gördüğünüz bütün fnaf karakterlerini Dead by Daylight'ta katil olma olasılıklarına göre sıralayacağım. Evet, tier liste klasiklerden biri olan Freddy ile başlıyoruz. Freddy bu FNAF'ın babası abi. Herkes biliyor bunu zaten. Bu yüzden bir işbirliği yapılırsa kesinlikle oyuna eklenmesi gereken karakterlerden biri. O yüzden çok iyi olur. Sırada Bonnie var diyeceğim de Bonnie niye cin gibi bakıyoruz? Her neyse biz Bonnie'yi sıralayalım. Şimdi Bonnie de klasik karakterlerden biri ama Dead by Daylight'a eklenirse Freddy kadar iyi olur mu onu bilmiyorum. Yani agresif de bir karakter ama Freddy kadar iyi olacağını düşünmüyorum. O yüzden güzel olurdu. Chica bence fark etmez herhalde. Aynen fark etmez ya. Şunun seni kovaladığını düşünsene mesela. beş yüz kilo Discord moderatörü anasını satayım. Abi Cupcake çok iyi olurdu bu arada. Abi gerçekten Cupcake niye var bu listede zaten anasını satayım. Cupcake lütfen olma. Yani düşünsenize böyle beş altı yıldır beklenen bir işbirliği. Gelen karakter bu yani böyle. Foxy Dead by Daylight'a en uygun karakterlerden biri. Hatta Freddy'den daha iyi bile ya. Freddy'nin önüne koyuyorum bunu. Eklenirse çok iyi olur. Böyle bir de hızlı bir karakter olursa kovalıyor kovalıyor kovalıyor, sonra kancayı böyle suratınıza bir tane vur. Mesela Foxy'nin dizaynı da Freddy'den daha korkunç. Freddy böyle tombik bir ayı ama Foxy'nin dizaynı daha korkunç. Böyle daha farklı bir karakter. Hızlı koşabiliyor falan. Burada Golden Freddy var. Aslında düşünce Golden Freddy de çok iyi olur ama yani ana oyunlarda hiç yürüdüğünü görmedik. Hep oturma pozisyonundaydı, böyle oturuyor eşek gibi böyle. Yani güzel olurdu ama katmanın sonunda olacak büyük ihtimal. Burada Endo var abi. Endo olabilir de yani Cupcake kadar da kötü değil ama olmasa daha iyi. Burada Toy Freddy var. Abi Toy Freddy Chica'dan da obez böyle. Bu direkt admin, Discord admin anasını satayım. Olmasa daha iyi yani, bu ne diyebilirsin ki buna? Hatta direkt bütün toylar olmasa daha iyi böyle. Bunların hepsini buraya koyuyorum. Mangle'a çok iyi olur da demeyeceğim. Fark etmez de demeyeceğim. Güzel olurdu diyeceğim ama güzel olurdu'nun başına koyacağım böyle. Burada Balloon Boy abi, Balloon Boy olmasa daha iyi yani bu da. Ne bu? Bunun arkadaşım böyle J J mi? Ne, neydi bunun adı? Abi Puppet, Puppet kesinlikle çok iyi olur bu arada ya. Hatta Freddy'nin de önünde ama Fo- Foxy'nin de önünde bence bu arada. Hatta şöyle bir mekanik olsa bayağı iyi olur. Bir tane yeteneğiyle mesela yere müzik kutusu bıraksa, o müzik kutusunu mesela yapamazsak yerimiz belli olsa falan bayağı iyi olabilirdi. Gerçekten beğendim. Bu, bu listeyi beğeniyorum arkadaşlar. Siz de videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için on bin beş yüz like. Yani Withered Freddy fark etmez aslında. Yani Chica'nın önünde ama kesinlikle yani Chica Yani dur burada. Abi Withered Bonnie güzel olurdu. Withered Bonnie normal Bonnie'nin de önünde bence. Withered Chica ya hiç beğenmiyorum bunun modelini bu arada. Korkunç ama yani böyle ellerini T-pose'da duruyor anasını satayım. Başka bir şey yapmıyor ki. Ben dizaynı falan beğenmiyorum. O yüzden fark etmezin sonunda duracak benim için. Withered Foxy. Abi Withered Foxy bununla aynı yerde. Hatta bunun önünde mi? Bir düşüneyim. Önünde ya, önünde abi, önünde. Normal Foxy mesela kapıyı açıyor, selam veriyor bize. Bu böyle kafamıza atlıyor, kancayı vurdu mu geçiriyor. Burada Golden Freddy, Withered Golden Freddy mi bu? Ne bu bilmiyorum ki. Bu bunun önünde ya. Bu bir tık daha eskimiş. Böyle daha havalı duruyor bundan. Ama bu da oturuyor yani. O yüzden bu da sonlarda olacak. Abi Shadow Freddy bunun önünde yani, böyle söyleyeyim. Çok bir olayı olan bir karakter değil ama kesinlikle havalı bir karakter bence. Yani bunlar zaten oturuyor. Gerçi bu da oturuyor da yani bu en azından yürüyebilir yani, anladın mı? Hayalet gibi bir şey bu. Abi Shadow Bonnie çok güzel olur. Shadow Bonnie ben çok sevdiğim bir karakter. Bu arada arkadaşlar bu videoyu izleyenlere önemli bir bilgi vereyim. Shadow Bonnie'nin gerçek ismi Shadow Bonnie değil aslında. Gerçek ismi Han Kanal.
Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var.
Ya bu Endo fnaf bir Endo'sundan da kötü. Kulağı falan çıkıyor. Baksana bu ne ya? Lütfen olmasın abi. Springtrap. Springtrap Shadow Bonnie'nin de önünde. Freddy'nin de önünde. Foxy'lerin de önünde. Puppet'ın da önünde. Abi bu direkt hani insanların Dead by Daylight'la fnaf dendiğinde akla gelen ilk isim. Ve bir işbirliği yapılırsa kesinlikle Springtrap'in eklenmesi gerekiyordu. Bir tane yeteneğinde mesela Phantom'ları falan kullansa fnaf üçteki. Elinde böyle balta olsa çok iyi olur. Yani buna ayrı bir katman bile açabilirim. Ama niye açayım yani durduk yere bir tane karakter için. Burada Phantom'lar var. Ya Phantom'lar olmasa daha iyi ya. Bunların hepsi burada hatta. Burada Nightmare Freddy var. Büyük ihtimal herkes böyle bunu çok iyi olur, güzel olurdu falan oraya koymamı bekliyor ama bence fark etmez. Ama fark etmezin en önünde böyle. Karakter korkunç tamam ama yani modeline bakarsanız göbeği böyle büyük, kolları küçük, kafası kocaman, böyle bir garip yani bu. Withered Freddy'den daha kötü anasını satayım. Evet, Freddy'lar, Freddy'lar lütfen olmasın. Chucky mi olacak yani? Nightmare Bonnie, Nightmare Bonnie bence Nightmare, hatta Nightmare Bonnie güzel olurdu lan. Nightmare Bonnie'nin tasarımı bence Nightmare Freddy'den kesinlikle daha iyi ve daha da korkunç bence. Yani Nightmare Chica yani burada Chica'ların hepsi burada Barbie oynuyor arkadaşlar. Burada Nightmare abi cupcake'lerin hepsi lütfen olmaya girsin. Burada başka cupcake var mı? Yok galiba ya. Lan bu ne oğlum? Evet, yeni fnaf karakteri bu arkadaşlar. Bilmeyenler için tam tier list'e devam edelim. Burada Nightmare Foxy var. Nightmare Foxy de bence Nightmare Bonnie'den de daha iyi bir tasarıma sahip. Golden Freddy'den falan önde ama Shadow Freddy'nin önünde değil bence. Burada Plush Trap, ya Plush Trap olmasın yani, küçücük Chucky gibi. Hatta Chucky var, bu da olmasa daha iyi ama olmasa daha iyinin başında. Bu Endo'yu da şuraya alalım böyle, toylar en azından daha iyi. Burada Nightmare Fredbear'de aynen Nightmare Fredbear var. Nightmare Fredbear Nightmare Freddy'den daha iyi. Bununla bu aynı kişi zaten anasını satayım, rengi farklı bir tek. Burada Jeko'lar var. Abi Jeko'lar bence Nightmare'lardan daha havalı. O yüzden onların önüne koyuyorum. Burada Nightmare Mangle kötü yani. Ya bu fark etmez ama fark etmezin başı. Ya bu olmasa daha iyi ama Plushtrap'in bile arkasında bence yani. Tasarımı da çok kötü. Ben bunu hiç beğenmiyorum ya. Bu Chica'dan bile daha büyük anasını satayım. Burada Nightmarion var. Abi Nightmarion kesinlikle çok iyi olur. Hatta Puppet'tan da daha iyi olur. Ben Nightmarion'un tasarımını Puppet'tan daha çok beğeniyorum zaten. Puppet böyle daha basit ama Nightmarion böyle oradan buradan kolu çıkıyor. Böyle korkutucu bir karakter bir de. Kesinlikle çok iyi olur. Ya burada Circus Baby. Circus Baby güzel olur ama o kadar da güzel olmaz yani. Bu bir de çok çocukça bir tasarım var, anladın mı? Bu korkunç değil yani. Funtime Freddy de aynı ama arkasında. Hatta bunu böyle hiçbir yere koyamaz. Aynı yerde duracak. Bu bonbon. Bonbon da olmasın. Hatta toyların arkasına lütfen olma ya. Nesin sen o? Ya olmasa daha iyi. Olmasa daha iyinin sonu ama. Burada Ballora var. Ballora güzel olurdu bu arada. Yani kötü bir karakter değil bence. Hatta bunun önünde. Burada Funtime abi Funtime Foxy Circus Baby'nin bile önünde bence. Direkt Foxy'nin tasarımı da çok iyi. Karakteri de çok iyi bence. Yapısını böyle diğer animasyoniklere göre daha çok beğeniyorum ben. Burada bu ne mar ne neydi lan bunlar? Bidibep mi? Yo, Bidibep bu. Bidibep lütfen olma abi. Ballora'nın yancısı abi. Bunu buraya koyuyorsan bunu buraya koyacaksın yani. Bu Sister Location'da böyle bizi açmaya çalışan yerdi bu herhalde. Bu da lütfen olmasın. Bundan daha kötü hatta. Abi şimdi Ennard var. Ennard çok iyi olur da olabilir. Güzel olur diye de girebilir. Şimdi bir tık düşünmem gerekiyor bunu. Güzel olurdu ya. Çok iyi olmazdı bence. Ama güzel olurdu'nun en başında bence. Burada bu bununla bu aynı kişi zaten anasını satayım. Bunu al şuraya koy. Ne uğraştırıyorsunuz abi? Burada Lolbit var. Lolbit de Funtime Foxy'ye benzer bence. Ama bir tık daha iyi. O yüzden bunu buraya koyuyorum. Burada Yendo. Ya Yendo olmasın. Bunu tanımıyorum ya. Bu kim oğlum anasını satayım. Bu lan bununla bu aynı kişi zaten. Niye koyuyorsunuz tier liste bunu? Burada Helpy var abi. Helpy bence çok tatlı bir karakter. Beğeniyorum da. Bayağı iyi karakter ama yani güzel olmazdı. Düşünsene Helpy seni kovalıyor. beş santim bir şey. Burada bütün Trash Gang herhalde. Abi Trash Gang lütfen olma ya. Defol git lan. Burada bütün Mediocre Melodies olmasa daha iyi yani, bu hiç korkutucu değil ki. Burada kendi kad ya kendi kadet de bayağı kötü ya. Evet, burada ben varım, görüyorsunuz arkadaşlar. Ya ben kendimi çok iyi olura koyacağım. Ya şaka bir yana bu fnaf deyince kimin aklına bu geliyor ya? Olmasa daha iyi. Bunun adı neydi lan? Bu şey değil mi abi bu? Lütfen beş jeton atın falan diyen adam. Ya bu fark etmez ama bunlar ya bunların adı neydi? Ben hatırlamıyorum bunların adını ya. Burada da El Chip var arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle. Abi El Chip olmasın. Ya bu niye Meksikan fnaf karakteri var ya? Burada D J müzik abi Music Man de havalı karakter şimdi. Yani ne diyebilirim ki, bunu çok iyi olarak koyacaksın. Ama bu Security Breach'teki Music Man değil ya. Bu ondan küçük olan, bu böyle o kadar büyük değil. Bu fark etmez ama eklenmese daha iyi bence yani. Burada Security Puppet var. Ya Security Puppet olmasa daha iyi yani, ne diyebilirim ki? Burada Molten Freddy var arkadaşlar, görüyorsunuz zaten. Ya Molten Freddy güzel de yani fark etmez yani, o kadar da kötü değil, iyi de değil ama fark etmez bence. Abi Afton çok iyi olur. Ama bunun dişleri böyle tavşan gibi. Bir de tasarımı o kadar iyi değil. Ya bu çok iyi olurun sonuna koyalım bunu ya. O kadar da iyi değil bence. Burada Circus Baby ama delirmiş bir hali böyle bu. Çok iyi olur diyeceğim yani.
Tam olarak emin de değilim aslında. Bir düşüneyim bunda. Aslında biliyor musun? Bence çok komik bir karakter. Yani tasarımına baksana, böyle elinden makas falan çıkıyor. Yani o yüzden güzel olur diye koyacağım. Ama en önünde de değil. Ennard daha iyi bundan. Kesinlikle daha iyi. Burada Lefty var. Ya Lefty'yi ben hiç beğenmiyorum. Bok gibi bir karakter bence ya. Allah Allah. Olmasa daha iyi. Ya bunlar lütfen olmasın ya. Ne bu? Bunun Nightmare hali falan mı ya? Abi Fredbear ya. Fredbear mükemmel olur ya. Şu ana kadar herhangi bir fnaf oyununda Fredbear'ı görmemiştik. En azından işbirliğinde görelim be abi. Bayağı iyi. Çok iyi olur koyacağım. Burada Spring Bonnie de kesinlikle çok iyi olur. Puppet'ın önünde gene. Burada Glitch Trap var. Glitch Trap'te kararsız kaldım. Aslında üçü de olabilir ya, biliyor musun? Güzel olur diye koyacağım ama böyle Fun Time'ların önüne koyacağım böyle. Bu ne abi? Bu, bu Help Wanted ikide hatırlıyorum. Bu bir de Dreadbear şeyinde mi vardı? Lütfen olmasın. Bu bayağı kötü bir karakter bence. Tasarımı falan da çok berbat. Ben yapsam daha iyi yaparım. Bu ne ya? Burada Dreadbear var. Dreadbear fark etmezin en başına girebilecek bir karakter. Bayağı beğeniyorum Dreadbear'ı. Ama eklenmesin yani. O kadar karakter varken Dreadbear'ı mı ekleyecekler yani sonuçta? Burada Grim, Fo- Grim Foxy de güzel bir karakter ama bence bunların önünde ya, daha iyi hatta. Burada Glamrock ya, Glamrock'lar olmasa daha iyi. Hatta bunu düşünemiyorum bile. Beni kovaladığını düşünsene bu. Ya Monty fark etmez diyeceğim de Monty de böyle çok ışıltılı bir karakter. Ya Vanny, Vanny çok iyi olur ya. Büyük ihtimal çoğunuz katılmayacaksınız bana ama bence Vanny çok iyi olur. Tabii Springtrap olsa daha iyi de. Yani Vanny de olabilir. Hatta Vanny bunların da önünde bence. Burada Sundrop var. Şimdi Sundrop bayağı sevdiğimiz karakter. Adam gibi adam ama Sundrop seni kovalayamaz yani. Bu olmasa daha iyi. Burada Moondrop var. Yani Moondrop fark etmez. Moondrop da, hatta Moondrop güzel olurdu lan. Moondrop korkunç ya. Bunlar bunlar olma yani. Bu ne? Oyun yapıyorsunuz. Bunu mu koyacaksınız? Abi bu mini Music Man. Bu berbat. Senden nef Allah belanı versin senin. Lütfen olma. Burada müzik abi, D J Music Man çok iyi olur be. Ama şimdi on metre adam seni nasıl kovalayacak, o da var ya. Ya bu olmasa daha iyiye koyacağım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu Glamrock'ların endosu falan mı ya? Bu, bu da olma. Abi hiçbir endo olmasın direkt ya. Bu da olmasın ya. Bu ne boktan karakterleri varmış oyunların. Burada Molten Freddy. Ya Molten Freddy de bayağı iyi olurdu. Yani güzel olur diye koyardım ama bu da bayağı büyük. Bu da böyle on metre falan. Burada bunun adı neydi lan? Bence Burntrap çok iyi olur'a giremez ya. Hatta güzel olur diye biraz zar zor girer ama girer yani sonunda. Abi burada ya bunu görmedik bile. Ne bunu? Ne bu ya? Allah Allah. Niye böyle saçma sapan karakterler? Burada Helpy. Ya Helpy'yi nereye koyuyorsan bunu da aynı yere koyacaksın. Biz bu yapay zeka, bu seni kovalayamaz ki. Burada M X S. M X S fark etmez aslında ama yeni karakter. Yeni tür karakterlerin hiçbirini istemem ama yine de bunun bir havası var, anladın mı? Bu da aynı şu Bonnie gibi böyle cin gibi bakıyor sana. Burada Eclipse var abi. Eclipse Sun'la Moon'un karışımı. Yine Moon'un arkasında bence. Yani bu da çamur gibi bir rengi var yani. Bu da Ruin'deki Glamrock Freddy herhalde. Olmasa daha iyi böyle yani. Hatta direkt bunların hepsi olmasa daha iyi. Abi Mimic. Mimic yeni tür karakterlerin bence en iyilerinden. Yani modern FNAF'ın başı bu adam. Çok iyi olurdu bence. Burada Mystic Hippo muydu? Bunun adı neydi lan, hatırlayamadım ya. Ya bu robot lan, bu seni kovalamaz yani, düşünsene be. Bu da aynı abi. Bu da Olmasa daha iyi. Into the Pit Spring Bonnie güzel olurdu aslında. Yani düşündüğün zaman bayağı iyi bir karakter ama yani bunlar kadar da iyi değil. Bunun sonunda hatta böyle. Hatta şunları da böyle şuraya alalım. Abi burada Jack'imiz var. Ya Jack'i bence fark etmez de bu da çok büyük. Yani bunu da eklemezsin abi, anladın mı? Abi Michael Afton'ın bu hali böyle güzel olurdu ya böyle. Bir tık korkunç olabilirdi ama yani bunlar kadar bunlar kadar korkunç olmaz da gene korkunç olabilirdi. Burada da William'ın spring locklanmış ama dönüşmemiş hali var. Bu kitap karakteri miydi bu? Yani bir Springtrap kadar güzel olmazdı ama yine de William yani. William güzel olurdu. Daha karakter kaldı mı? Kalmamış. Tamam, en son bir gözden geçirelim o zaman. Çok iyi olur. Bence gayet iyi. Güzel olur diye bakalım. Şu belki bir tık daha öne gelebilir böyle. Bu da öyle aynı şekilde. Abi bunlar da yani bunun önüne gelsin. Bu kadar da kötü karakterler değil bence. Michael Afton da bir tık öne gelsin. Hatta bu Nightmare, Nightmare'ların önünde olmalı bence. Tamam, bura okey. Fark etmez. Direkt Dreadbear'ı biraz geriye alalım şöyle. Music Man'i en arkaya atıyorum. Bunu da bir tık öne alıyorum. İyi oldu ya bence. Olmasa daha iyi de Plushtrap biraz geri gitsin. Plushtrap niye bu kadar önde? Şunlar geriye gitsin bir tık. Bunlar kötü yani bence. Bu biraz daha öne gelsin. Bu da hatta öyle. Şunları bir tık öne alabiliriz bak. Bu niye burada abi? Bunu at şuraya ya. Bunu da bir tık öne al böyle. Ya Phantom'lar direkt en geriye gitsin abi. Bunu ne uğraştırdınız ya. Son bir bakıyor. Hatta şunu da şuraya alalım. Tamam, böyle iyi bence. Lütfen olma. Hepsi birbirinin aynısı. Yani bir fark yok bunların. Evet arkadaşlar, benim katman listem bu kadardı. Yani güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Listenin son hali böyle. Siz katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de like atabilirsiniz. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.